Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz yazım kuralları. Yazım kurallarında birkaç başlığa dikkat çekmek istiyorum. Ee, D'nin, K'nin, M'nin yazılışı, kısaltmaların yazılışı, işte büyük harflerin kullanımı. Şimdi bu başlıkları tek tek beraber inceleyelim istiyorum. Şimdi D'nin yazılışıyla başlayalım. Bu ilk karşımıza gördüğünüz üzere arkadaşlar iki şekilde çıkar. Bunlardan bir tanesi bağlaç, bir diğeri ise bulunma hal ekidir. Bağlaç olan D D A her zaman ayrı, bulunma hal eki olan D D A ise her zaman bitişik yazılacaktır. Bağlaç olan D D A siz cümleden çıkarttığınız zaman cümlenin anlamında herhangi bir bozulma olmaz ve her zaman arkadaşlar ayrı yazılacaktır. Şimdi örneğe bir bakalım. Okulda gitar kursu da veriliyordu dediğim zaman D'yi cümlede kapattığım zaman okulda gitar kursu veriliyordu. Anlamda bir bozulma yok. O yüzden ayrı yazdık. Ya da kardeşin de bizimle gelebilir dediğim zaman D'yi yine kapattığım zaman kardeşim bizimle gelebilir. Cümlenin anlamında herhangi bir bozulma olmadı. Devam ediyorum. Bir diğeri e, devam ediyorum. Bir diğeri e, bulunma hal eki olan D D A. Bulunma hal eki olan D D A cümleden çıkartıldığı zaman cümlenin anlamında mutlaka bir bozulma olur. Bu ek her zaman kendisinden önceki sözcüğe ise bitişik yazılır. Mesela evde ders çalışıyor dediğim zaman buradaki D D A dersin nerede çalışıldığının konumunu, adresini belli ediyor, dikkat edersiniz. Nerede? Evde. İş nerede yapılıyor? Ders çalışma işi nerede yapılıyor? Evde. Cümleden çıkarttığınız zaman da ise ev ders çalışıyor. Anlamda bir bozulma olduğu için kendisinden önceki sözcüğe bitişik yazdık arkadaşlar. Annem mutfakta yemek yapıyor. Yemek yapma işlemi mutfakta olduğu için konumu mutfak olarak gösterdiğinden dolayı cümleden çıkarttığınız zaman da anlam bozulacağı için bitişik yazdık. Bu D D A, T T A şeklinde de karşımıza çıkabilir bulunma hal eki olan D D A. Şimdi bir diğeri ki eki. Ki eki karşımıza üç türlü çıkacaktır. Zamir yapan ki, sıfat yapan ki ve bağlaç olan ki. Zamir ve sıfat yapan ki her zaman kendisinden önceki sözcüğe bitişik yazılır. Zamir yapan ki cümlede bir ismin yerini tutar. Zaten zamirler adı üstünde bir ismin yerini tutan sözcüklerde. Bir diğeri ise sıfat yapan ki bir varlığın adresini, konumunu ve durumunu, şeklini belli eder. Bağlaç olan ki ise kendisinden önceki sözcüğe her zaman ayrı yazılır. Şimdi burada bir şey anlatacaktım ama kısa olduğu için arka tarafta anlatmayı tercih ettim. Biraz daha uzun bir şekilde değineceğim oraya. Devam edelim, örnek üzerinden görelim. Zamir yapan ki senin boyun benimki kadar uzun dediğim zaman şimdi buradaki ki benimki kadar uzun derken benimki dediğim zaman kastettiğim şey boy. Şimdi buradaki boy isim olduğu için ki ile ismin yerini tuttuğumuzdan dolayı bu zamir yapan ki'dir ve bitişik yazıldı. Sıfat yapan ki ise masadaki güller açmış.
İsme, güllere, isme nasıl ve nerede sorusunu sorabilirsiniz. Neredeki güller? Masadaki. Cevap aldığımıza göre buradaki ki bitişik yazılacaktır. Ya da nasıl güller? Masadaki güller sıfat yapan ki'ydi. Şimdi bir diğeri bağlaç olan ki bizim için en önemli olan kısım. Şimdi buradaki ki eki, siz buradaki ki ekine ler ekini getirdiğiniz zaman anlamsız kalıyor ise bu bağlaçtır ve ayrı yazılır. Şimdi anlat ki derdini anlayayım dediğim zaman buradaki ki bağlaçtır ve ayrı yazdık. Anlat kiler derdini anlayayım. Mantıksız olduğu için ler ekini getiremediğimiz için bağlaç olduğuna karar verdik ve ayrı yazdık. Yani bağlaç olan ki'ye siz arkadaşlar ler ekini getirdiğiniz zaman anlamsız kalıyorsa o bağlaçtır. Şimdi daldakiler, daldaki meyveler olgunlaştı dediğim zaman buradaki ki sıfat yapan ki'dir. Çünkü buna ler ekini getirdiğimiz zaman daldakiler olgunlaştı mantıklı olduğu için bağlaç olmadığından dolayı bitişik yazdık. Devam ediyorum. Bir diğeri mımi'nin yazılışı. Mımi'nin yazılışının her zaman ayrı olduğunu biliyoruz. Mımi her zaman soru anlamında kullanılmaz. Pekiştirme anlamında kullanılabilir. Her zaman ayrı yazılır. Örneğin güzel mi güzel bir araba aldı dediğim zaman güzelliğini arabanın pekiştirmiş oldum mımi ile ve ayrı yazdım. Bize gelecek mi? Soru anlamında kullandım ve ayrı yazdım. Mımi'ye gelen eklerde arkadaşlar e, mı ayrı yazılır ve ona bitişik yazılır. Mesela mıdır, midir, mudur şeklinde. Devam edelim. Büyük harflerin kullanımı. Hayvanlara verilen isimler, kişi isimleri, özel isimler büyük harfle yazılır. Karabaş, Tekir dedik. İsim, ünvan, saygı sözleri, rütbe isimleri bunlar da yine e, büyük harfle yazılır. Gazi Mustafa Kemal Paşa, gazi olmak onun bir ünvanıdır. Paşa olmak aynı şekilde. Büyük İskender dediğim zaman artık bu onun e, lakabı olmuştur. E, ünvanı olmuştur. E, yine büyük harfle yazdık. Millet, boy, oymak isimleri büyük harfle yazılır. Türk mesela ya da Oğuz, Kayı gibi isimler de yine büyük harfle yazılır. Bayram isimleri büyük harfle yazılır. Ramazan'ın R'si büyük, bayramın B'si büyük. Din ve mezhep adları, İslamiyet, Musevilik gördüğünüz üzere büyük harfle yazacağız. Devam edelim. Ee, deniz, nehir, göl isimleri, Dicle Nehri, Dicle'nin D'si büyük, nehrin N'si büyük, Ağrı Dağı A ve D harfleri, büyük mahalle, meydan, cadde, bulvar isimleri yine büyük harfle yazılır. Barış Mahallesi, Barış'ın B'si ve mahallenin M'si büyük, Ulus Caddesi, Saray, Köprü, Kale isimleri büyük harfle, Galata Kulesi, Kurum Kuruluş, Türk Dil Kurumu büyük harfle, devlet adları Rusya, Türkiye, Almanya, İngiltere gibi yine büyük harfle yazılacaktır. Dil isimleri Arkadaşlar Almanca, Türkçe, İngilizce, İtalyanca gibi yine baş harfleri büyük olacak. Gezegen isimlerine bir şeye değinmek istiyorum. Eğer gerçek anlamında kullanılırsa büyük harfle, mecaz anlamda kullanılırsa küçük harfle. Bugün dünya kadar işim var dediğim zaman buradaki dünya sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Küçük harfle yazıldı. Güneş ile dünya arasındaki uzaklık yüz kırk dokuz nokta altı milyon kilometredir dediğim zaman güneş ve dünya gerçek anlamda kullanıldığı için gezegen anlamında kullanıldığından dolayı büyük harfle yazıldı. Devam edelim, yer yön sözcüklerine dikkat edelim. Kuzey, güney, doğu, batı gibi. Özel isimden önce kullanılırsa büyük, özel isimden sonra kullanılırsa arkadaşlar küçük. Kuzey Kıbrıs derken özel isimden önce geldi büyük. Kıbrıs'ın kuzeyi dediğim zaman e, özel isimden sonra geldi küçük kullanılacaktır. Devam ediyorum. Önemli bir kısım var benim için. Özel isimlerden sonra gelen tür isimleri küçük yazılır arkadaşlar. Mesela Van kedisi, Antep fıstığı dediğim zaman Van'ın V'si ve Antep'in A'sı büyük. Yalnız kedi, fıstık gibi tür isimleri küçük yazılacaktır. Para birimleri yine küçük harfle yazılır. Lira ve dolar, euro, sterlin gibi. Ee, eser isimlerinde görmüş olduğunuz, metin başlıklarında görmüş olduğunuz ile ve de, da gibi e, ekler, e, bağlaçlar küçük harfle yazılır. Suç ve ceza dediğim zaman büyük harfle yazıldı gördüğünüz gibi küçük harf. Leyla ile Mecnun ile küçük harfle yazıldı. Devam ediyorum. Bitişik yazılan sözcükler. Bitişik yazılan sözcükler pekiştirmeler. Pekiştirmeler örnek olarak sapasağlam ve mosmor dedik. Alt üst sözcükleri suçüstü, bilinçaltı. Bilincin gerçekte altı ve üstü yoktur ya da suçun gerçekte altı ve üstü olmadığı için mecaz anlamda kullanıldıklarından dolayı bitişik yazdık. Hiç unutmayın, mecaz anlamda bir şey kullanılıyorsa o bitişik yazılacaktır. Gözlerimin altı morardı dediğim zaman şuraya küçük bir örnek düştüm. Şimdi gözlerimin altı gerçekte adresini belli ettiğim için gerçekte gözümün altı ve üstü olabileceği için ayrı yazdık. Baş sözcüğü her zaman bitişik yazılır. Başhekim, başbakan, başhemşire, işte baş aşçı gibi her zaman bitişiktir. Mecazlaşanlar vardır. Kuşburnu, aslan ağzı, hanımeli gibi. Aslan ağzı bir çiçek ismidir ya da kuşburnu bir içecek ismidir. Gördüğünüz üzere gerçek bir kuşun burnundan ya da aslanın gerçek ağzından bahsetmediğimiz için e, mecazlaştıklarından dolayı bitişik yazıldılar. Devam edelim. Ayrı yazılan sözcükler var. Şey sözcüğü her zaman ayrı yazılır. Her şey bir şey. İkilemeler aynı şekilde ağır ağır, hızlı hızlı. Ses düşmesi, türemesi e, olmayan sözcükler, dikkat edin. Ses düşmesi ve türemesi yoksa arkadaşlar ayrı yazılır. Mesela terk etti dedik. Bir de mecazlaşmayanlar vardır. Bilim insanı alt yazı şeklinde. Ee, burada tercih ettiğimiz kısım ikinci sözcüğün mecazlaşıp mecazlaşmadığıdır. Bilim insanı alt yazı dediğim zaman insan insan olarak kaldı, yazı yazı olarak kaldığı için e, gerçek olarak kaldıkları için mecazlaşmadılar ve ayrı yazdık. Gök cisimleri yine ayrı yazılır.
Devam ediyorum kısaltmaların yazılışı. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara gelen ekler son harfe göre gelecektir. T C bir istisnadır arkadaşlar. Dikkat edin. T H Y derken, T D K derken arada nokta sonda bir nokta yok. Ama T C'de ortada ve sonda nokta olacaktır. Buna dikkat edin. Bu istisnadır. Sınıfta da değinmiştik buna. Devam edelim. Santimetre, kilogram dediğim zaman bunların son harfine göre ek gelmeyecek arkadaşlar. Açacağız, okuyacağız yani santimetreyi kilogramdan açarak okumaya dikkat edeceğiz. Bir diğeri İngiltere'yi Almanya'dan dediğim zaman İngiltere ve Almanya'yı kısalttığım için, İngilizce ve Almancayı kısalttığım için e, noktayla gösterdim ve gelen ekleri kesmeyle ayırmadık arkadaşlar. Çünkü nokta zaten kesme işlemini de yapacaktır. Şimdi benim değindiğim bu kısımlar en önemli kısımlardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın.